Göz içi enjeksiyon tedavisi ağrılı bir yöntemdir. Aslında ağrılı bir yöntem değil. Temiz ve steril ameliyathane şartlarında uzman bir göz hekimi tarafından uygulanır. Öncelikle göz çevresi antibakteriyel solüsyonlarla iyice temizlenir. Ardından kapakların açık kalması için özel bir aparat takılır ve damla tarzında çok etkili bir anestezik ile göz iyice uyuşturulduktan sonra işlem yapılır. Son derece kısa bir yöntemdir. Ardından göz ped ile kapatılır. Hasta evine gittikten sonra pedini açar, antibiyotikli damlasına başlar ve rutin hayatına devam eder. Göz içi enjeksiyonlar kalıcı görme kayıplarının ilerlemesini durdurur. Bu nedenle yaşa bağlı sarı nokta hastalığı, diyabet ya da sistemik hipertansiyon gibi damarları tutan hastalıklarınız varsa ya da bu saydıklarım ailenizde mevcutsa lütfen düzenli retina muayenesine gelmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize sağlıklı günler.